Emlak Lobisi'nden herkese merhaba. Şu an yanımızda A K S Grup Yönetim Kurulu Başkanı Emre AKSOY var. Emre Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Focus projenizin e, satışları başladı. Bugün de bir basın lansmanı vardı. Biraz bahseder misiniz projeden?
Ee, Focus projesi iki yüz yetmiş iki daireden oluşuyor. beş tane blok var, sekiz katlı binalarımız. on beş bin metrekare alana kurulu. Bunun on bin metrekaresi yeşil alan. Tüm araçlar yer altında, otoparkta olacak. Dışarıda hiçbir araç bırakmayı istemiyoruz. Site yüzde yetmiş akıllı dairelerle oluşuyor. Rezidans mantığından gidecek. Ama binalarda ofis kiralaması, home ofisler olmayacak kesinlikle. Tamamen aile yapısından binalar tasarlandı ve düşünüldü. Ee, binalar hep başından beri dediğimiz zaten havayla ısıyacak, havayla soğuyacak. Ee, çok cüzi maliyetlerle insanlar ısınıp soğuyabilecekler. Bir doğalgaz kullanımı veya bir elektrik kullanımı olmayacak. Ee, farklı bir proje yapmak istedik. Burada işte yeşil de öne çıkıyor zaten. Yani hem işte araçları yer altına almamız, üstü yeşil alan bırakmamız, hem doğadan ısınmamız, soğumamız hepsi yeşile bağlı proje yani baktığımız zaman.
E, bu konuda da dediğiniz ki özellikle bir artı birleri de az sayıda tutmaya çalıştık.
otuz iki tane bir artı birimiz var. Gerisi ağırlıklı üç artı bir. Ee, bir yetmiş civarında iki artı birimiz var. Gerisi hep üç artı birlerden oluşuyor. Tamamen bir aile konseptinde olmasına özen gösterdik elimizden geldiğince.
Peki metrekare fiyatları ne kadar olacak?
dört bin liradan başlıyor. beş bin beş bin beş yüz liraya kadar çıkıyor.
E, peki yabancı yatırımcıların yaklaşımı nasıl oldu projeye?
Çok iyi. Yani bizim yabancı yatırımcılarımızla ilgili bir tek sıkıntımız olmuyor zaten yani. Bizim yaptığımız projelerde hep para kazandılar. Bundan sonra da kazanacaklarını biliyorlar en azından.
Yalıtım sayesinde de ısınma konusunda bayağı bir avantajlı olacak e, Focus'ta yaşayanlar. Bununla ilgili biraz detay alabilir miyiz?
Şimdi yalıtım sistemleri biliyorsunuz her geçen gün kendini geliştiriyor. Ee, eski sistemden yeni sistem karıştırılıp kullanılıyor. Ciddi anlamda üst düzey bir sistem kullanıyoruz yalıtımda. Ee, insanların diyorum ya zaten ısınmalarına bir para bedel ödemeyecekler, belki çok cüzi bedeller ödeyecekler ama gene de yalıtım sistemini hem ses hem ısınma soğutma anlamında çok ciddi bir yalıtım sistemi yapılıyor yani.
A K S Grubun e, iki bin on altı yılı içinde sanırım iki projesi daha gelecek.
Evet.
Bunlarla ilgili biraz bilgi alalım.
Yani İstanbul'daki projeler yapma hedefimiz var. Bölge biri yakınlarda olacak, biri karşıda olacak inşallah. Bölge araştırıyoruz şu anda.
Hayırlı olsun diyoruz o zaman.
Teşekkür ederim, sağ olun.